Aslanım. Aslanım. Ben sensiz ne yapacağım aslanım? Bak buradayım, yanındayım. Seni yalnız bırakmayacağım.
Tamam canım. Hadi.
Mineciğim gel.
Gel. Gel canım.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Şehit olan kardeşimiz için haklarınızı helal ediyor musunuz? Helal olsun. Helal ediyor musunuz? Helal olsun. Son defa soruyorum. Helal ediyor musunuz? Helal olsun. Allahu Ekber.
Ben bugün ne yaptım biliyor musun? Bir polisi verdim Kadri'ye. Öldürecek. Elimle verdim. Harcasın diye. Bize dokunmasın diye. Verdim. Geçmiş olsun. Benden artık hiçbir şey olmaz.
Nedim.